Merhaba arkadaşlar. Bugün iki sayı arasındaki işlemleri seçen programı yazacağız beraber. Başlayalım. İki tane sayı seçeceğimiz için sayı 1 ve sayı 2 adında iki tane integer atayalım. Ve toplama mı, çıkarma mı, çarpma mı, bölme mi olduğunu seçtirmemiz için bir de işlem integer'ı atayalım. Bundan sonraki işlemler kullanıcıdan iki tane sayı istemek olacak. Birinci sayıyı giriniz olsun. Ve bunu terminal ekranda göstermek için de scanf fonksiyonundan yardım alalım. Yüzde de alacağımız verinin sayısal olduğunu gösteriyor bize. Tam sayı olduğunu. Ama başına ampersand eklemeyi unutmayalım. Aynı işlemi ikinci sayı için de yapacağız. Fakat şunları değiştirmemiz lazım. Evet. Şimdi ise sayıları girdikten sonra bir döngü içinde toplama mı, çıkarma mı, çarpma mı veya bölme mi olduğunu seçtirmemiz lazım. Bunu da do while döngüsünde yapabiliriz. Do döngüsünde toplamayı seçtiği zaman o işlem bittikten sonra bir daha aynı menüyü tekrar başa getirip aynı sayılarla farklı işlemlerde yaptırabileceğiz. Menümüzün bir adı olsun o zaman ilk önce. Slash n ekleyerek daha net görmemizi sağlayabiliriz. Biraz da şekiller yaparak işlemler olsun. Sonuna da bir slash n ekleyelim. Birinci seçeneğimiz toplama işlemi olsun. Sonuna bir slash n daha ekleyelim. Bundan 5 tane olacak bizim. Sadece şunları değiştirsek yeter. Üçüncüsü de bölme olsun. Dördüncüsü çarpma olsun. Beşincisi de çıkış olacak arkadaşlar. Programdan çıkmak için. O 4, o da 5. Şimdi bunları yaptıktan sonra hangi işlemi seçmesi için kullanıcıdan isteyeceğimiz şey olacak ve bunu da printf'le isteyeceğiz yine. İşleminizi seçiniz. Bunu işlem yerinde yapacağız. Ve scanf ile bunu terminal ekranda yazdıracağız. %d ampersand işlem. Ana menümüz böyle. Ama burada toplama işlemini seçtikten sonra içinde işlem yapması için, yani bize göstermesi için başka bir fonksiyon kullanmamız lazım. Burada seçtirme fonksiyonumuz switch olsun. Switch işlem. Case 1 diyelim. Yani 1'e bastığı zaman, yani toplama işlemini seçtiği zaman burada toplama işlemini yapsın. Yani sayı 1'den sayı 1 ile sayı 2'yi toplasın bize. Ve topladığı şeyi bize ekranda göstersin. Slash n diyelim. Sayıların toplamı. Biraz yukarıda yapalım. Yapılan işlem tam sayı olduğu için %d ekliyoruz. Sonra da toplama bölümünde yapacağı için ekleyelim ve sonra da break koyarak programı kesiyoruz. Ama şurada şöyle bir şey yapmamız lazım. Toplama diye bir integer açtığımız için burada onu tanımlamamız lazım. Toplamayı buraya ekleyelim. Şimdi aynı işlemleri diğer seçenekler için de yapalım. Yani 2'ye basıldığı zaman bu sefer de çıkarma işlemi yapacak. Bunu da sayı 1'den sayı 2'yi çıkarsın. Ve printf ile bunu bize göstersin. Slash n sayıların farkı Çıkacak işlem yine tam sayı olduğu için %d'yi kullanıyoruz ve çıkarma diye tanımlayacağımız fonksiyonu ekliyoruz. Burada da yine çıkarmayı eklememiz lazım. Üçüncü tuşa basıldığı zaman ise üçüncü seçenekte bölme var. Bölme işlemini yapacak. Sayı 1 ile sayı 2'yi bölsün ve bunu printf ile ekranda göstersin bize. Slash n sayıların bölümü. Şunu büyük yazalım. Yüzde d bölme, sonra da break ekleyelim ve bölme işlemini yukarıda tanımlayalım. Şimdi dördüncü tuşa basıldığı zamanki işlemi yapalım. Dördüncü işlem çarpma işlemi. Sayı 1 ile sayı 2'yi çarpacağız burada da ve printf ile ekranda göstereceğiz. Slash n sayıların çarpımı. Şunu düzeltelim. Çıkacak işlem yine tam sayı olduğu için yüzde d ve çarpma. Bunu da ekleyelim. Evet arkadaşlar, programımız hemen hemen tamamlandı ama burada 5. şıkta menüden çıkma tuşu yapmıştık. Bunun da çıkması için while, şuraya while ekleyerek işlem eşit 5 olduğu zaman Bir saniye. İşlem eşit 5 olduğu zaman
Ya 8'de kaldık demedim. Sen de 8'de kaldın.
işlemden çıkacak burada. Ve de geç ekleyerek
Maymun.
fonksiyonu bekletiriz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. İsterseniz beraber bir deneyelim. Burada bir sorun oldu. Şunu fazla koymuşuz galiba. Bunu silelim. Burada da noktalı virgül unutmuşuz. Bunu da koyduk. Burada niye hata verdi? Burada da bunu unutmuşuz. Tamam, şimdi sorunsuz çalışacaktır. Birinci sayımız 50 olsun arkadaşlar. İkincisi de 25 olsun. Birden başlayalım. Toplama işlemi. Sayıların toplamı 75. Bunu da yazdı. İkincisi çıkarma işlemi olsun. Sayıların farkı 25. Bunu da burada yazdı. Üçü seçelim. Sayıların bölümü 2 diye burada da yazdı. En son olarak 4'ü seçelim. Sayıların çarpımı da 1250 diye burada da gösterdi. En son 5'e basarak da fonksiyondan çıkıyorduk. Evet arkadaşlar, bu kadar program.
Oha.